Bugün büyük gün. Yeni bir çocuk bu okula başlıyor. Peki senin büyük gününü hazırlamaya ne dersin? Evet, gitmeye neredeyse hazırım. Aa, ve bu senin de kendi işindeki ilk günün. Belki yakında hazır kitaplarını taşımak için kitapları sırt çantası alabiliriz. Sanırım markette bir tane görmüştüm. Göreceğiz bakalım ama önce taşı. Sanırım bu mantıklı. Gel bakalım. Son bir kez top oynayalım seninle. Bana okula bırakabilir misin? Çünkü sanırım artık birlikte saat yürümeye ne dersin? Gerçekten mi? Teşekkür ederim. Harikasın. Buraya kadar geldiğin için teşekkür ederim. Okul çok ciddi. Güçlü ol ve kendine güven. Herkesin ne kadar akıllı olduğunu sanırım oldukça zekiyim. İyi, bunu çok iyi. Hoşça kal. Bazen bir kalabilir. Ben geldim. Okulda günüm iyi geçiyor. Okul tuhaftı ve hiç güzel değildi. Birkaç arkadaş edinmeye çalışıyordum ama herkes bana tek tek bakıp durdu ve benimle konuşmadı. Hiçbir şey görünmez. Ah, çok kötü. Sanırım fazla gergin. Ama gerçekten korkutucuydu. Çok yorgun görünüyor. Eğlenceli olacağını söylemiştin ama belki, belki de bir şeyler yanlış yaptım. Ya da daha iyisini yapmaya çalıştım.
Okul kitabına evet. Öğretmenim benim yerime ben soruları olmasını isteyebilir. Teşekkür ederim. Kitap benim odamda. Eğer Lin ve Pier'in bir on elması olsaydı, Lin Pier'in elmasını verseydi, Pier'in kaç elması olurdu? Ben de öyle düşünmüştüm. Sıradaki Pierre elmalarından birini yerse kaç elması kalır? Hı hı. Pekala, son soru. Pier'in annesi dört elma daha getirirse ve Pierre Lin'in tüm elmalarını eşit bir şekilde paylaşmalarını söylerse, o halde Pierre Lin'e kaç elma vermeli? Ne, bir tane yemiş olsa da zaten iki elması vardı. Yani bu eşit olmalı. Bu zor. Bana yardım ettiğin için teşekkürler. Bekle. Ne oldu Chloe? Ne var? Sevdiğinden annem bana iyi derslerle bitirdik gibi görünüyor. Herkesten daha çok çalışacak ve okulun saygısını kazanacaksın. Evet, sanırım dinlemeye devam edebilirim. Hayır, belki artık çok geç oldu Chloe. Ah tamam, iyi geceler öyleyse. Şimdi yazalım Chloe'ya. Pazar günü bunu bitireceğim arkadaşlar. Diğer kitaplarımızı da yakında alacağız. Ama bir sırt çantam yok. Diğer çocuk kitaplarını koyabilecekleri sırt çantaları var. Para harcamamız gereken çok daha önemli. Sırt çantası alacak paramız var mı emin değilim. Dediğim gibi çok yakında sana bir sırt çantası alacağım. Gerçekten mi? Vay canına, umarım paramız yeter.
Mektup geldi. Sırt çantanızı Sport'tan satın alın. Sadece bu hafta için birkaç indirimimiz var. Yürüyüş için kullanışlı. Ayrıca size harika okul çantamı da var. Telefon iki yüz otuz altı dokuz. Evet. Rose. Gel be. Hı? Ben gitmek istediğimden emin değilim. Ama orada olmalıyım, yoksa Liv yapayalnız kalacak. Keşke onlar gibi olsaydı ve bir sırt çantam olsaydı çocuklar bana daha iyi davranırdı. Diğer çocukların hepsinde bir tane var. Benim de bir tane çantam olabilir mi? Evet ama okul yerine başkasına kanıtlamak için değil. Anladın mı? Hı hı, anladım. Bugün biri bana kötü bir söz söyledi. Benim bir piç olduğumu söylediler. Çünkü gerçek bir ailem yokmuş. Bizim ailemiz onlarınkinden çok daha iyi. Ben de öyle düşünüyorum. Biz o aptallardan çok daha iyiyiz. Ama hepsinin bir annesi ve babası var. Kimseyi geride bırakmamışlar. Ailem için bilmek istiyorum. Bana söz verdin. Büyüdüğümde bana söyleyeceğini söylemiştin ve bak artık büyüdüm. Neden, neden bana piç dediler? Bu kelime sadece ebeveynlerin evli olmadığı anlamına geliyor ki bu doğru. Neden bilmiyorum Klaus. Hmm. Sebepsiz yere kötü davranıyorlar ama ailem hakkında bilgi sahibi olmam gerekiyor lütfen. Bu iyi bir hoş olmaz. Daha fazlasını öğren. Hmm. Söz ver, öğreneceğini söz ver. Peki söz veriyorum, deneyeceğim. Sonunda ailemin kim olduğunu öğreneceğim. I'm not this sick. Sick artist.
Sevgili Siri, seni yalnız bırakacağıma söz verdiğimi biliyorum ama artık sana yazmam, yazmam gerekiyor. Klaus okula başladı ve korktuğumuz şey gerçekleşiyor. Babası hakkında gerçeği gerçekten bilmesi gerekiyor. Klaus'un hatırına bana biraz daha anlatabilir misin? Saygılarımla. Biraz oynayabiliriz. Hadi neşelendirici bir şeyler yapalım. Güzel. Benim çıkmış bir çocuk zaten. Niye bunu istersin? Okul beklediğimden farklıymış. Diğer çocuklar düşündüğüm kadar eğlenceli değiller. Ama yeni şeyler öğrenmek eğlenceli olabilir. Orada olma sebebim bir şeyler öğrenmek. Artık büyüdüğüne göre işler değişecek değil mi? Sen hala bir çocuksun. Bu gibi şeyler için endişelenmene gerek yok. Merak etme. Artık uçabiliyorum. Senin böyle bir şey, sanırım sen bundan endişelenme. Ama ben de senin dediklerini biliyorsun. Sana sorun başka bir bebeğine ihtiyaç duyuyorsan ısrar et. Sadece olmak hakkında bir şeyler yapabilirim. Çok olacak. O zaman güzel bir fikir. Tabii ki. Güzel, teşekkürler. Klaus ile harika anılar çalışma odasındaki fotoğraf albümünde saklanıyor. Bunu incelemek herhangi bir zamana mal olmaz. Çevir, çevirmek için yorduramazsın. Sevgili Klaus, Alman hakkında daha fazla şey öğreneceğime söz verdim. Ama umduğumdan cevaplarını bulabilecek miyim bilmiyorum. Bu yüzden bu gibi başlayacak işe geldiğinde sana vereceğim ailenin hikayesini öğren Bilemesen bile en azından denediğini bileceksin. Savaş ve sonrasında olan hakkında daha çok şey öğreneceksin. Benim bildiğim şey üç yıl önce gazetede üç yaşındaki çocuk evlatlık verilecek. Alperen savaşı oldu. Bu Klaus'un bebekliği. Bu bilmiyorum doğru mu? Yılbaşı günü kaçıncı doğum günü? Evet. Cuma bitireceğim ya da. Sabah oldu. Fabrika yeterli, fabrikada yeterli personel yok. Personel yetersizliği nedeniyle zamlı maaşla zam, zaman zaman fazla mesai yapmanızı isteyeceğiz. Fazla mesai akşamları sona erecek. O benim bebek bir sırt çantası iyi olurdu. Fazla mesai kapanmış. Evde yalnız olmaktan nefret ediyorum. Eve gelmene çok sevindim. Klaus, yatağımı istiyorum. Ama önce ama önce şeyleri çıkarmalıyım. Hmm, sonra üstünü değiştir. Bunu giy. Sonra yemeğini ye. Hmm, tamam yataktan bu eve dönerken birkaç çubuk buldum. Bir basmaka belki bunları bir şeyler yapabiliriz. Sen bana bir hikaye okuyabilir misin? Çok geç oldu Klaus. İyi geceler öyleyse.
Uf. Şöyle çıkıp biraz gezelim. Ama pencere kapanmış. Aha. Evet arkadaşlar, bunu da yapıp bitiriyorum. Ben ah, çok açım. Dün gece iyi uyuyamadım. Bu bir uyarıdır. Mahallede Almanca konuşulması konusunda çok sayıda şikayet aldık. Bu kabul edilemez ve derhal durdurulmalıdır. Aa, senin top oynuyorum. Kitaplarım çok ağır. Keşke bir sırt çantam olsaydı. Ben geldim. Bu da ne? Bu, bu bir sürpriz. Bu bir sırt çantası mı? Evet öyle değil mi? Evet, evet. Yanlış sürpriz sözler. Çok teşekkür ederim. Bu mükemmel. Rica ederim. Bunu hak etti. Çok teşekkür ederim. Bu iyiliğimi göstermek için sabırsız. Bugün herkes çok heyecanlıydı. Bay Scholham'ın öğretmenimiz olması gerekiyordu. Ama çalışamıyor. Neden bilmiyorum. Bay Berg adında farklı bir öğretmen geldi. Ve nasıl biri olacağını merak ediyorum. Umarım bana Bayan Harrison'dan daha iyi davranır. Sırt çantamı seviyorum. Ha, sen neden öyle? Oğlum al ben dışarı bir para koyayım. Sana bir pasta yapayım. Sonra bir yemek alayım. Vallahi tüm parayı bütün parayı senin için bitirdim. Geç oluyor.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.